Herkese merhabalar. Bir önceki videomda güçlendiren ve sizi güçsüzleştiren inançlarınızı yazmanızı istemiştim. Bu videoda bu inançları yazdığınızı varsayarak konuşacağım. Şimdi arkadaşlar, bizler zihnimizden gün içerisinde milyonlarca düşünce geçiyor. Peki nedir bu düşünce dediğimiz şey? Zihnimizden geçen malzemeler. Biz bu malzemeleri alır bir kağıda yazarsak yazı oluyor. Alıp bunları bir senaryoya dökersek bir film ya da dizi oluyor. İşte bir melodi eklersek bir şarkı oluyor. Ya da bunları eyleme dökersek davranış oluyor. Biz zihnimizden geçen bu malzemeleri herhangi bir şekilde kullanmadığımızda aslında bunların bizim hayatlarımızı etkileme gücü yok. Ne demek istiyorum? Şimdi bizim zihnimizden geçen iki tip düşünce vardır. Birincisi otomatik düşünceler. Bunlar zihnimize otomatikmen gelirler. İkincisi bilinçli bir şekilde oturup bir şeyler üzerinde düşünürüz. Bu düşünceler. Bunlar zaten bilinçlidir. Biz zihnimize gelen otomatik düşünceleri kontrol edemiyoruz. Onlar gelirler. Biz ne yaparız? Otomatik bir düşünce zihnimize geldiğinde ya o düşünceyi tutarız ya düşünmemeye çalışırız. İkisi de sonuç vermez. Şöyle düşünün. Şöyle alayım. Mesela bu bir düşünce. Ben bunu tutarsam, bunun üzerinde düşünmeye devam edersem olumsuz bir otomatik düşünce, benim yetersiz olduğumla ilgili bir düşünce. Of yetersizim, şunu da başaramadım, bunu da başaramadım, zaten benden bir halt olmaz vesaire vesaire. Tutarsam bu düşünce beni etkiler. Bu düşünceyi ittirmeye çalışırsam, çok ünlü bir kitap vardı. Pembe Fili Düşünme diye. Düşünmeyin pembe fili. Bakın hepinizin zihninde bir pembe fil canlanmış olmalı. Şöyle ittirmeye çalışıyorum, geri geliyor. İttirmeye çalışıyorum, geri geliyor. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız o zaman? Bırakacağız. Sevgili dostlar. Bizim yaptığımız en temel hata zihnimize gelen her türlü düşünceyi hayatımızla ilgili gerçek kabul etmektir. Ben yetersizim diye bir düşünce geldi. Sorgulamadan bunu kabul ediyorum ve yetersiz olduğuma inandığım şekilde davranmaya başlıyorum. İşte biz bunu fark edebilirsek, bu düşünceyi sorgulamaya başlayabilirsek birçok şeyi değiştirebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bugün size bunu nasıl yapacağımızla ilgili bilişsel davranışçı terapinin kanıt inceleme tekniğini anlatmak istiyorum. Öncelikle bunu anlamak için geçen videoda konuştuğumuz şeyi bir özetleyelim. Şimdi benim başıma bir olay geliyor. Nedir bu olay? Bir iş başvurusuna bulundum ve iş başvurusunda ret aldım. Diyelim ki. Nedir düşüncem? Ben zaten başarısızım, bir şeyi de beceremem. Yine ret aldım. Hissettiğim duygu nedir? Umutsuzluk, başarısızlık. Başarısızlık bir duygu değil gerçi. Umutsuzluk, işte kötümserlik, yetersizlik temelde.
Bir başka açıdan bakalım. Yine iş başvurusunda bulundum. Başvurduğum yer beni kabul etmedi. Aklımdan geçen de şu. Daha iyi bir iş beni bekliyor demek ki. Ben burada yaptığım hataları başka bir yerde yapmam. Bir sonraki firmaya başvurduğumda daha farklı olabilir. Aklımdan bu düşünceler geçtiğimde hissettiğim nedir? Umut, iyimserlik, kendine güven, değil mi? Bakın arkadaşlar, burada şunu fark etmenizi istiyorum. Olay hep aynı ama benim duygum düşüncelerime göre değişiyor. İşte o yüzden sizden bu hafta içerisinde kendinize düşünce izleme formu oluşturmanızı istiyorum. Düşüncelerinizi yazın. Olayları da yazın. Olay, düşünce ve duygu. Ve sonra lütfen düşüncenize ilişkin bir mahkeme kurun. Deyin ki bu düşünceyi ben bir yargılayayım bakalım. Bu düşüncenin kanıtları neler? Kanıtları yazarken bunların somut kanıtlar olmasına lütfen özen gösterin. Neydi düşüncem? Ben zaten hiçbir şeyi başaramam. Başaramadığınız şeyleri yazabilirsiniz. Burada bu bir somut kanıttır. İşte şunu başaramadım, bunu başaramadım gibi. Öte taraftan geçin karşı tarafa ve bu düşüncenin karşı tarafının bir avukatı olun bakalım. Karşı kanıtları bir yazın. Neymiş mesela? Ben ilkokulu bitirdim, liseyi bitirdim, üniversiteyi bitirdim, bir aile kurdum. Başardığım şeyleri bir yazayım bakalım. Ve bakın sevgili dostlar. İki tarafı karşılaştırdığınızda dönün sonra hakim olun ve bakın bakalım. Hangi tarafın davasını siz kazanan ilan ederdiniz? Genelde bu çalışmayı yaptığımızda ortaya yeni bir alternatif düşünce çıkar. Yani iki uçta değil de hani tamamen başarısızım, hayır ben çok harikayım, çok başarılıyım'a da götürmez bu bizi. Ama şöyle bir düşünceye götürür. Ben hayatımda eğer gerçekten istersem ve yeterince çalışırsam başarılı olabilirim. Mesela benim gideceğim düşünce budur. Düşünce yapımda benim bu vardır. Siz de bu mahkemeyi kurduktan sonra lütfen gerçekçi düşünce ne olabilir? Bunu bir yazın. Ve bakın bakalım. Başta inandığınız olumsuz düşünceye şu anda ne kadar inanıyorsunuz? Eğer ki dostlar bu birden değişmez, değişmesini beklemiyoruz. Eğer ki 10 puanlık diyelim ki ben başarısızım, 100 inanıyorum, 100 üzerinden 100 inanıyorum. Çalışmamı yaptım ve yeni ortaya çıkan düşüncem şu. Ben hayatın bazı alanlarında başarısız oluyorum ama bazı alanlarında da başarılı oluyorum.
Artık ben tamamen başarısızıma ne kadar inanırım? Vallahi %40 falan inanırım belki. Ara sıra çok canımı sıkan şeyler olduğunda inanma ihtimalim var gene tabii ki. Siz de bir bakın bakalım ve derecelendirin. Bunu dediğim gibi ne kadar çok yaparsanız, düşünceleriniz üzerinde ne kadar çok çalışırsanız o kadar düşünceleri sorgulamayı otomatikleştirmeye başlarsınız. Bugünkü videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.